Merhaba, bugün birbirinden farklı oyunlardaki gizemi ve anormalliği keşfedeceğiz. Bu videoyu izlerken muhtemelen bu oyuna bunu neden eklemişler de diyebilirsiniz. Bu oyunda bunu ben de gördüm de diyebilirsiniz. Ya da hadi ya ben bu ayrıntıyı nasıl kaçırdım da diyebilirsiniz. O yüzden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarmayı unutmayın. Bu arada emeklerimin karşılığı için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız harika olacaktır. Şimdiden teşekkürler. İlk gizemimiz Splatoon 3 adlı bir oyuna ait. Splatoon 3, Nintendo'nun her yaştan popüler olan mürekkep püskürtmeli bir nişancı oyunudur. Bu oyunumuz ise 2022 yapımıdır. Oyun atmosferi bakımından oldukça renkli ve canlı gözükse de oyuna ait garip bir detay bulunuyor. Mesela bu kahkaha gibi. Ayrıca oyundaki bir kısımda apartmanın üstüne çıkmayı başarabilirsek, karşı apartmanın en üst katının penceresine de odaklanırsak hayalet suratlı bir yansıma görüyoruz. Evet, tam olarak hayalet yansıması. Bu yansımayı bazı oyuncular ışık yansıması olduğunu söylese de açı değiştiğimiz zaman da bunun bir ışık yansıması olmadığını fark edebiliriz. Ayrıca oyunun dosyalarında kontrol ettiğimiz zaman ise bizleri Ghost Window adlı bir tekstür, yani kaplama karşılıyor. Bunun bir ışık olmadığını, aslında bir hayalet yüzü olarak oraya konumlandırıldığını anlayabiliyoruz. Bu detaydan sonra bunun hayalet suratı olmadığını reddeden oyuncu da gözükmedi. Çünkü her şey ortadaydı. Ancak bazıları bu hayaletin buraya sebepsizce yerleştirilmediğine inanıyor. Yani oyuncuların dediklerine göre bunun bir hikayesi olmalı. Sanırım Nintendo çocukları gerçekten korkutmayı seviyor. Sıradaki oyunumuz 2001 yılında PlayStation 2 için yapılmış bir oyun. Oyunumuzun ismi ise Toro Toto Kyujitsu. Umarım ismini doğru okumuşumdur. Bu oyun gerçek hayattaki görüntüler ile mixlenen bir yapımdır. Bu oyunda Japonya'nın maskot kedisi olan Toro karakteri bulunmaktadır. Aynı zamanda Sony'nin kedisi olarak da bilinir. Bu oyun başlangıçta oldukça masum ve rahatlatıcı gözükmekte. Çünkü çoğunlukla şehirde bir amaç olmadan dolaşıyoruz kedi olarak. Ancak oyunda bir görsel var ki bu görsel Japonya'da uzun yıllar boyunca tartışma konusu oldu. Bu görsel ise bir apartmanın pencere önündeki kadına ait görseldir. Apartmanın üst katındaki pencerede bir kadının yüzünün büyütülmüş dokusu gözükmekte. Bu kaplama ise oldukça korkunç gözüküyor. Toro buraya geldiğinde ise hey orada ne var diyerek buradaki tuhaf bir şey olduğunu belirtiyor. Hatta bunun sizin kontrolünüzde kontrol etmek istediğini de belirtiyor. Ancak kontrol etmek istediğimizde pencerede kimin ya da neyin ne olduğunu asla göremiyoruz. Yapımcılar da bu konuda bir açıklama vesaire hiçbir şekilde yapmıyor.
Bu konuyla alakalı teoriler de oyuncular tarafından belirtilmekten çekinilmiyor. Söylenenlere göre camdaki görüntü bir hayaletin kameraya yakalanmış görüntüsüymüş. Tabi bunun ne kadar doğru olduğu tartışılır. Ya da belki de ilk sıradaki oyunumuzdan bu oyuna bir göndermeyi zamanında yapmış olabilirler. Kim bilir? Sıradaki oyunumuz Homefront The Revolution. 2016 yılında piyasaya sürülen bir direniş hareketinde gerilla savaşçısı olarak oynadığımız birinci şahıs nişancı oyunudur. Bu oyun genel olarak değerlendirildiğinde oyuncuların gözünde oldukça beğenilmekte. Oyunun bir bölümünde kilitli duran bir kapıyı kırarak içeri girdiğimizde bizi bir ritüel gerçekleşmiş oda karşılıyor. Bu odada ise oyunla bağlantısı olmayan vahşice öldürülmüş ceset gözükmekte. Odaları biraz daha dolaştığımızda ise başka kurbanları görüyoruz. Etrafını yanan mumlarla çevrili olan cesetler bir ayin için kullanıldığı göze çarpıyor. Duvarlarda ise yalnızca ihtiyacınız olanı alın yazısı yazmakta. Kesinlikle buradan bir şey almayacağız dostum. Ayrıca cesetlerin her birinin yanında sorumlu kişi tarafından yazılmış gibi görünen bir dizi not var. Bu notlarda kendilerinin insanlığın hayatta kalmak için tek umudu olduğuna inandıkları için isteksiz kurbanlar üzerinde deneysel ameliyatlar gerçekleştiren birinin hikayesi anlatılıyor. Ne ürpertici ve vahşet içeren bir detaymış be. Gelin sıradaki oyunumuza geçelim. Bu oyunumuzun adı Tokyo Xtreme Racer 3. Bu oyun 2003 yılında piyasaya sürülmüştür. Japonya otoyollarında gezinerek rastgele arabalara meydan okuyan ve oynayan kişiyi eğlendirmeyi hedefleyen bir yapımdır. Gece ortamına rağmen bu oyunda korkutucu bir detay göze çarpmıyor. Hatta oyun E etiketine, yani Everyone, herkes için oynanabilirlik etiketine sahip olan bir oyun. Fakat konsolunuzun saatini sabah 2 ile 4 arasında bir saat yaparsanız, ki gece 3 yaparsanız gece 3'te gerçekleşen olaylar gibi olabilir. Ölüm sürücüsünün ortaya çıktığını ve bizleri bir yarışa davet ettiğini görebiliyoruz. Eğer yarışı kazanırsak araba envanterimize bu hayalet sürücünün arabası geliyor. Bu arabayı kullandığımızda ise bazı arabaların camlarında hayalete benzer yüzleri görmeye başlıyoruz. Evet, bu gerçekten ama gerçekten korkunç detay diyebilirim. Sıradaki gizem barındıran oyunumuz ise Bip Bop adı verilen oyundur. Bu oyun 1993 yılında geliştirilmiştir. Bu oyun ilk bölümlerinde gayet normal gibi gözükse de ilerleyen bölümlerinde oyun yok etmemiz gereken kutuların içerisinde garip ve korkunç bir kafa figürü bize göstermekte.
İlerleyen bölümde ise daha tuhaf olan bir kutu görüyoruz. Bu kutunun içinde ise garip gözlere sahip bir peluş oyuncak bulunmakta. Ama en rahatsız edici olanı ise bir yakın çekim fotoğrafı olan bu kareye ait. Çığlık atan bir adam ya da kadını göstermekte bu kare. Ağzının etrafında ise kanı andıran lekeler bulunmakta. Bu görsellerin ne olduğu tam olarak bilinmese de bir filmin içerisinden görseller olduğunu yapımcı belirtmiştir. Fakat bu filmi henüz yapımcı dışında kimse bilmiyor. Bu oyun oldukça garip fakat ilgi çekici olduğu da doğru. Gelin sıradaki son oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz Teocida. Bu oyun 2021 yapımı bir korku oyunudur. Teocida bağımsız geliştirici olan Vikintor Interactive tarafından geliştirilmiştir. Bu oyun dini sembolizmlerden ve erotik kabuslardan ilham almaktadır. Ne garip başlık altında toplamışlar oyunu be. Neyse. Oyunumuz şifreli alanlar barındıran ve gizli geçitler boyunca ilerlediğimiz bölümlerden oluşmakta. Oyunun Tamaşa adı verilen bir bölüm oynarken oldukça çılgın sesler bizi karşılıyor. Bu sesleri sizlere veremiyorum çünkü YouTube politikaları gereği yasak. Sesin devamında oyun bizi garip bir odaya alıyor ve sağa dönüp kilitli kapıdan geçmeye çalıştığımızda ise bizi şifrelenmiş ve Fransızca yazılmış bir belge karşılıyor. Gizemli belgenin kodunu çözdüğümüzde ise kapıyı açıyoruz ve bizi alt kata yönlendiren bir merdivenden aşağı iniyoruz. İndiğimizde odada bizi garip çizimler ve bazı belgeler karşılamakta. Bu belgelerin bazıları Portekizce dilinde yazıldığı öğreniliyor. Bu mesajların ise bir anlamı olmadığını, sadece kafa karıştırmak amacıyla yazıldığı ve oraya bırakıldığı söyleniyor. Oldukça garip bir detay diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Bugün 6 farklı oyuna ait gizemli detayları öğrendiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olmuşsunuzdur. Görüşürüz. Güle güle. Malvo kaçar.